Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben sizinle kaynakları paylaşmıştım. Yanlış söylemiyorsam tabii. Arkadaşlar, kartopunun kartopu var ya, onun şeyi kanamıştı. Kanı hala orada duruyor, silemedik. Onu yıkayınca silerim ben. Çok vahşi bir kuş, o da yumurtlayacak olduğu için kafesten tek bir şeylik çıkarmıştım ben onu. Onu. Sonra biraz peşinden koştum. Koştum onun. Acaba ne, neden olduğunu bilmiyorum ama yani bir anda bakarken şunu gördüm. Videoyu durduracağım. Arkadaşlar bu ekrandaki şeyi gördüm. Tamam. Arkadaşlar bakın. Kuş kuş şey yaptıktan sonra kafese koyunca böyleydi hayvan. Yani bunu, bunu şu an sileceğim. Bekle. Ama gerçi hayvanın özel bir durumu yok. Vallahi da bakayım. Bekle, acaba yumurtladı mı ya? Şöyle. Yok bir şey. Arkadaşlar yani hayvanda hiçbir şey yok. Sadece sadece şey yaparken yanlışlıkla kanatmış olabilir. Hiçbir şey yok veterinere. Yarına kadar kötü bir yani bir durum olmazsa yani yani küçük bir kanama oldu ve kanadıktan birkaç dakika sonra durduğu için bence gerek yok veterinere. Yarın kötü olursa götüreceğiz. Bay bay. Gereken yapsın. Bay bay. Kuşum iyi yani. Bye bye.